Dün gece bahçenin koruma yetkisi sizdeydi değil mi?
Evet abi.
Abi, elimden kaçırdım. Affet.
Neresinden vurdun?
Kolundan vurdum ama yüzünü göremedim.
Sizi sokaktan aldım. Evime emanet ettim. Çoluğumu, çocuğumu, yeğenime emanet ettim. Canımı emanet ettim size, canımı. Değil mi? Sen çık Akif.
Abi.
Çık Akif, çık. Kaçıp kurtulmak istiyorsunuz ha? Öyle mi? Hı? Hadi çıkın. Çıkın hadi. Çıksanıza lan. Çıksanıza oğlum. Kimse bir şey yapmayacak. Hadi çık. Çıksana dışarı.
Abi.
Sus lan. Kolayını söylüyorum oğlum. Çıkın dışarı. Beni ezin çıkın. Çıksana oğlum hadi. Çıksana dışarı. Götürün atın bunları bir yere. Öldürmeyin ha. Öldürmeyin ki ibret olsunlar.
Cihan. Neler oluyor? Kimmiş dün gece eve giren? Ya burası bizim kalemiz. Kim böyle bir şeye cesaret edebilir? Dışarıda onca adam var, yakalayamamışlar mı? Sen dün gece neredeydin? Telefon neden kapalıydı?
Sana soruyorum. Bir kadına gittin değil mi? Bana cevap ver. Hissetmiyor muyum sanıyorsun? Biri var. Kafanda biri var. Hem de öyle tek gecelik biri değil. Belli.
Yeşil renk oldu mu bu takımda? Hı?
Senden korkmuyorum. O aklındaki her kimse geçip gidecek. Senin karın benim. Hayatına benden başka kimse giremeyecek. Bunu sakın unutma.